Bir cümleden çıkartılacak en kesin yargı o cümleden ne öğrendiğinizdir. İhtimalsiz olarak ne öğrendiğinize bakarsınız. Karşınızda göl kıyılarında daha öncesinde verimli tarım arazilerinin olduğunu söyleyen bir cümle var. Ancak burada çeşitli tarım ürünlerinin yetiştirilip yetiştirilmediğini bilmiyoruz. Günümüzde verimsiz olduğunu söylediniz. Dolayısıyla günümüzde de devam eden bir verimlilikten söz etmeniz mümkün değil. Ne zamana kadar tarım arazisi olarak kullanıldığını söylediniz. Ancak oluşumla kullanım birbirinden farklı durumları ifade ediyor. Öyle mi, şu da olabilir mi dediğiniz her durumda ihtimale gidiyorsunuz demektir. Verimsizleştiği için bölgedeki insan yerleşimi kısıtlanmış mı, daha mı az onu da bilmiyorsunuz. Evet, belli bir bölgede tarımsal alanlarda verimsizleşme varsa oradaki nüfusun azalmasıyla ilgili konuşabilirsiniz. Ancak size bu cümlede bu bilginin verilmediğini görüyoruz. Peki hangi bilgi veriliyor? Dikkat ederseniz uzun süren don ve kuraklık dönemleri nedeniyle, yani farklı doğa olayları nedeniyle verimliliğinin etkilendiğini söylüyorsunuz. Cümleden çıkartacağınız en kesin bilgi E seçeneğinde karşınıza çıkıyor.